Bismillahirrahmanirrahim. Canım kardeşim, sana bir soru soracağım. Ama cevabını bana değil, o gece başını yastığa koyduğunda kendi vicdanına ver. Hiç hayatında her şey yoluna girmişken, işlerin düzelmişken, tövbe etmiş ve bir daha asla yapmayacağım diye kendine söz vermişken, birdenbire sanki görünmez bir el seni itmiş gibi o sözü bozup kendi kurduğun binayı kendi ellerinle yıktığın oldu mu? Tam artık huzuru buldum dediğin anda içinden yükselen o sebepsiz öfkeyle en sevdiğin insanın kalbini kırdığın, tam artık harama bakmayacağım dediğin anda gözünün o ekrana kaydığı, tam bu işi başaracağım dediğin anda o anlamsız tembelliğe teslim olup fırsatı kaçırdığın oldu mu? Sonra o enkazın ortasında durup ellerine bakıp kendine o kahredici soruyu sordun değil mi? Ben bunu neden yaptım? Ben kendime düşman mıyım? Neden sürekli başa dönüyorum? Neden tam düzeldim derken kendi kendime sabote ediyorum? Aynaya bakıyorsun, karşındaki yüz senin yüzün. Ama sanki o gözlerin arkasında sana ait olmayan, senin iyiliğini istemeyen, seni uçuruma sürüklemekten zevk alan başka biri var. Sen mutlu olmak istiyorsun ama o seni mutsuzluğa çekiyor. Sen Allah'a gitmek istiyorsun, o seni günaha çekiyor. Sen ilerlemek istiyorsun, o paçandan tutup seni aşağı çekiyor. Kardeşim, yıllardır düşmanı dışarıda aradın. Şeytan vesvese verdi dedin. Kötü arkadaşlar beni yoldan çıkardı dedin. Şartlar böyleydi dedin. Bana büyü yaptılar, nazar değdi dedin. Ama bugün bu uzun ve derin yolculukta sana çok acı ama seni özgürleştirecek tek gerçeği söyleyeceğim. Düşman kapıda değil, düşman kalenin içinde. Kapıları ona sen açtın. Anahtarları ona sen verdin ve o senin sesini taklit ederek seni yönetiyor. O düşmanın adı nefis. O senin içindeki Truva atı. O senin içindeki sabotajcı. Bugün onunla yüzleşmezsen yarın yine o tövbeyi bozacaksın. Yarın yine o kalbi kıracaksın. Yarın yine ben bittim diyeceksin. Bu döngüyü kırmak istiyor musun? Bu iç savaşı bitirmek istiyor musun? O zaman kaçma. Aynadaki o yabancının gözlerinin içine bak. Çünkü bugün o içindeki emreden benliğin maskesini düşüreceğiz. Bu sohbet bittiğinde artık direksiyonda o değil, sen yani ruhun olacaksın. Hazırsan insanın kendi içindeki o derin kuyuya iniyoruz. Tut elimi, korkma. Işığı yakmaya gidiyoruz.
Aziz yolcum, çoğumuz büyük bir yanılgı içindeyiz. Her hatayı şeytana yüklüyoruz. Şeytan uydu, yaptım diyoruz. Elbette şeytan bizim apaçık düşmanımızdır. Ama şeytanın gücünün bir sınırı vardır. Şeytanın elinde bir sopa yoktur ki seni zorla günaha soksun. Şeytanın elinde bir silah yoktur ki seni zorla namazdan kaldırsın. Şeytanın tek bir gücü vardır. Fısıldamak, yani vesvese. Dışarıdan gelir, pencereyi tıklatır, hey şuna bak ne kadar güzel der. Bunu yaparsan çok zevk alacaksın der. Peki pencereyi kim açtı? O fısıltıyı kim emre dönüştürür? İşte o içerideki işbirlikçi, yani nefistir. Şeytan bir satıcıdır. Malını över ama o malı satın alan, o malı arzulayan, o mal için cebindeki ahiret parasını harcayan senin nefsindir. Eğer senin nefsin o mala istekli olmasa şeytan sabaha kadar bağırsın, nafile. Oruçlu bir insanı düşün. Karnı tokken önüne dünyanın en güzel yemeğini koy, canı istemez. Şeytan ona ye dese de yemez. Çünkü içeride açlık yani istek yoktur. Ama açken işte o zaman nefis devreye girer. Hazreti Yusuf suresinde o büyük peygamber Hazreti Yusuf bile ne diyor? Ben nefsime temize çıkarmam. Çünkü nefis Rabbimin merhamet ettiği hariç var gücüyle kötülüğü emreder. Yusuf 53. Dikkat et kardeşim. Peygamber şeytan kötülüğü emreder demiyor. Nefis kötülüğü emreder diyor. Ayetin orijinalindeki kelime emmare. Yani sadece teklif eden değil, emreden, baskı yapan, zorlayan. Senin içindeki o ses sana hadi yapalım demiyor, yapacaksın diye bağırıyor. Sen sabah namaza kalkmak istiyorsun. Ruhun diyor ki kalk, Rabbinle buluş. Şeytan dışarıdan fısıldıyor. Daha vakit var, biraz daha uyu. Ama seni yorgana mıhlayan, göz kapaklarını kurşun gibi çöken, yorgunum, kalkamam, hastayım diye bahaneler üreten kim? Nefsin. O konforuna düşkündür. O hazzına düşkündür. Ve o senin cennete gitmeni değil, dünyada keyif çatmanı ister. Bu yüzden Peygamber Efendimiz bir savaştan dönerken sahabelerine şöyle dedi. Küçük cihat bitti, şimdi büyük cihat, Cihad-ı Ekber başlıyor. Sahabeler şaşırdı. Ya Resulullah, kılıçlarla savaştık, can verdik. Bundan daha büyüğü var mı? Efendimiz cevap verdi. Evet, kişinin kendi nefsiyle savaşı.
Çünkü dışarıdaki düşman bellidir, önündedir, görürsün, savaşırsın. Ya ölürsün, şehit olursun, ya öldürürsün, gazi olursun. Ve o savaş biter ama nefis, o seninle aynı yastığa baş koyar. Seninle aynı sofraya oturur. Senin kanında dolaşır. Seni en zayıf anında vurur. Ve bu savaş son nefese kadar bitmez. İşte bu yüzden sen yorgunsun kardeşim. İçeride bir savaş var ve sen bu savaşı ciddiye almadığın için sürekli kaybediyorsun. Peki bu nefis neden senin mutluluğunu istemiyor? Neden işlerin düzelince bir arıza çıkarıp her şeyi mahvediyor? Buna modern psikoloji öz sabotaj diyor. Biz ise nefsin tuzağı diyoruz. Mantığı şudur: nefis alışkanlıkların kölesidir. Nefis belirsizliği sevmez. Eğer sen yıllardır acı çekmeye, mutsuz olmaya, günah işleyip pişman olmaya alıştıysan, senin nefsin için güvenli alan, yani konfor alanı orasıdır. Mutsuzluk. Sen tövbe edip temiz bir hayata başladığında, namaz kılmaya başladığında, düzgün bir ilişkiye başladığında nefsin panikler. Der ki, hey, burası bizim bildiğimiz yer değil. Burası çok aydınlık. Burası çok disiplinli. Burada keyif yok. Burada sorumluluk var. Ben bunu istemiyorum. Ben eski çöplüğümü istiyorum. Ve ne yapar biliyor musun? Seni o aydınlıktan çıkarmak için seni sabote eder. Sana aniden bir öfke krizi gönderir. Eşinle kavga ettirir. Sonra ben bunu neden yaptım dersin. Cevap: nefsin seni eski kaotik ortamına geri çekmek istedi. Sana aniden bir vesvese verir. Namazı bıraktırır. Sonra aniden eski bir günahı hatırlatır. Zaten sen kirlisin, bu temizlik sana yakışmaz dedirtir. Nefsinin sana en büyük yalanı şudur: sen değişemezsin. Senin karakterin bu. Sen günahkarsın. Sen iradesizsin. Sana sürekli geçmişteki hatalarını izletir. Sen bir adım ileri gitmek istediğinde ayağına geçmişin prangasını takar. Amacı seni ümitsizliğe düşürmek. Çünkü ümidi kırılan insan savaşmayı bırakır. Savaşmayı bırakan insan nefsinin kölesi olur. Bak kardeşim, bir at düşün, yabani bir at. Sen o atın üzerine binip şaha kalkmak, hedefe gitmek istiyorsun. Ama at üzerine kimseyi bindirmek istemiyor. O sadece çayırlarda otlamak, çiftleşmek ve uyumak istiyor. Sen dizginleri eline aldığın an at çıldırır. Seni üzerinden atmak için tepinir. Şaha kalkar, seni duvara çarpar. Şu an yaşadığın o iş sıkıntısı, o daralma, o yapamıyorum hissi var ya, işte o nefsinin seni üzerinden atmak için tepinmesidir.
Sakın bırakma. Eğer şimdi bırakırsan o at seni uçuruma sürükler. Ama eğer o tepinmelere dayanırsan o at yorulacak, sakinleşecek ve sonunda senin emrine girecek. Ve sen o atla, yani nefsinin gücüyle Burak gibi göklere yükseleceksin. Bu sabotajcı çok zekidir kardeşim. Sana asla gel cehenneme gidelim demez. Sana gel kötülük yapalım demez. O her günahına, her hatana mantıklı bir kılıf uydurur. Namazı mı terk ettirecek? Çok yorgunsun. Çalışmak da ibadettir. Allah kalbine bakıyor. Sonra kılarsın der. Sana kendini haklı hissettirir. Kalp mi kırdıracak? Ama o da sana saygısızlık etti. Kendini ezdirmemelisin. Cevabını ver der. Sana kibrini izzet gibi gösterir. Harama mı baktıracak? Güzele bakmak sevaptır. Hem sen sadece bakıyorsun, yapmıyorsun ki der. Ateşle oynamayı masum gösterir. Hazreti Yusuf'un kardeşlerini hatırla. Kardeşlerini kuyuya atıp öldürmek istediler. Bu korkunç bir günahtır. Peki nefisleri onlara ne dedi? Yusuf'u öldürün veya bir yere atın. Sonra da tövbe eder, salih bir topluluk olursunuz. Yusuf 9. Bak, şeytanlığa bak. Nefis onlara dedi ki, şimdi günahı işleyin, işiniz bitince tövbe edersiniz. Allah affeder. Yani Allah'ın rahmetini günaha sermaye yaptırdı. Sana da aynısını yapmıyor mu? Bir kereden bir şey olmaz. Gençsin, yapacaksın tabii. Allah affedicidir. Bu ses senin dostun değil. Bu ses seni uyuşturup uçurumdan aşağı iten katilinin ninnisi. O sana tövbe edersin dediği an var ya, ya o sonra gelmeden ölüm gelirse. Nefis sana senedi olmayan bir gelecek satıyor. Canım kardeşim, buraya kadar çok ağır gerçeklerle yüzleştik. İçimizde bizi yöneten, bizi sabote eden, bize mantıklı yalanlar söyleyen o emmare, yani emreden nefsi tanıdık. Belki şu an korkuyorsun. Ben bu canavarla nasıl baş edeceğim diyorsun. Haklısın, o güçlü ama sen de yalnız değilsin. Senin arkanda Allah var ve senin elinde o nefsi dize getirecek muazzam silahlar var. Şimdi bu uzun yolculuğun ikinci yarısına, yani kurtuluş reçetesine geçiyoruz. Bu vahşi atı nasıl terbiye edeceğiz? Onu öldürecek miyiz? Hayır, yaşarken nefis ölmez. Onu nasıl binek yapacağız? Manevi terbiyenin 4 aşaması nedir? Hazırsan dizginlerini ele alma vakti. Derin bir nefes al. Çünkü asıl mücadele şimdi başlıyor.
Kardeşim, nefisle savaşmak, ona kılıç çekmek değildir. Nefis bir çocuk gibidir. İnatçı, şımarık, bencil bir çocuk. Eğer çocuğa sürekli bağırır, döversen o çocuk daha da asilleşir, evden kaçar, seni dinden çıkarır. Ama çocuğun her istediğini yaparsan o çocuk bir canavara dönüşür, seni yönetir. Peki ne yapacağız? Terbiye edeceğiz. Ona sınırlarını öğreteceğiz. Ona patronun kim olduğunu göstereceğiz. Tasavvuf büyükleri nefis terbiyesi için 4 adımlı muazzam bir sistem geliştirmişler. Bunu uygularsan o vahşi at uysallaşır. Birinci adım, muşarata, yani anlaşma yapmak, şart koşmak. Sabah uyandığında daha yataktan çıkmadan nefsinle bir sözleşme yapacaksın. Diyeceksin ki, ey nefsim, bugün önümde 24 saatlik bir sermaye var. Bu benim cennet biletim. Bugün bu sermayeyi senin keyfin için harcamayacağım. Bugün Allah'a isyan etmeyeceğiz. Bugün kimseyi kırmayacağız. Eğer uslu durursan akşama seni mükafatlandırırım. Ama yaramazlık yaparsan canını yakarım. Anlaştık mı? Güne kontrolün sende olduğunu ilan ederek başla. Sabah namazı bu imzanın atıldığı andır. İkinci adım, murakabe, yani denetlemek, gözetlemek. Gün içinde tıpkı bir dükkan sahibinin çalışanının kameradan izlemesi gibi kendini izleyeceksin. Nefsin sana şuna bir bak dediğinde hemen içindeki bekçiyi, vicdanı devreye sokacaksın. Hop, sabah ne konuştuk? Anlaşmayı bozma. Allah bizi görüyor. Farkında olmak tuzağı bozmanın yarısıdır. Otomatik pilotta yaşama. Her cümleni, her bakışını denetle. Üçüncü adım, muhasebe, yani hesap sormak. Gece oldu, yatağına girdin. Hemen uyuma. Günün defterini aç. Ey nefsim, bugün ne yaptık? Bugün kimi üzdük? Bugün hangi namazı aceleye getirdik? Bugün Allah için ne yaptık? Tüccar gibi kar zarar hesabı yap. Eğer günün karlıysa, ibadetle geçtiyse elhamdülillah, bu Allah'tandır de. Eğer günün zararlıysa, günahla geçtiyse nefsine dön ve yazıklar olsun, beni yine kandırdın de, pişmanlığını hisset. Dördüncü adım, muhakabe, yani ceza vermek. İşte en kritik nokta burası. Eğer nefsin günah işlediğinde ona bir bedel ödetmezsen o günahı işlemeye devam eder. Nefis acıdan kaçar. Diyeceksin ki, madem bugün dedikodu yaptın, yarın sana ceza olarak 100 lira sadaka vereceğim. Nefis parayı sever. Bu ona acı verir. Madem sabah namazını kaçırdın, bu gece sana o yumuşak yatağı haram ediyorum. Teheccüd kılacaksın. Madem harama baktın, bugün sana tatlı yok.
Eğer nefsine yaptığı her hatanın bir bedeli olduğunu öğretirsen, bir süre sonra nefsin diyecek ki, yahu bu günahı işlemeyelim. Çünkü patron, yani sen bana çok ağır ceza veriyor. Bu zevk bu acıya değmez ve seni günaha sokmaktan vazgeçer. Bunu nefsi yola getirmek denir. Nefsin en büyük yakıtı nedir biliyor musun? 1. Çok yemek. 2. Çok konuşmak. 3. Çok uyumak. Bu üçü nefsi azdırır, kudurtur. Tıka basa yediğinde nefsin şehvetle dolar, ibadet etmek istemez, günaha koşar. Ama az yediğinde, oruç tuttuğunda nefis acizleşir, kanın çekilir, sakinleşirsin. Peygamber Efendimiz neden oruç tutun o kalkandır dedi? Çünkü aç kalan nefis günah işleyecek enerjiyi bulamaz. Aman karnım doysun da başka bir şey istemem der. Eğer kendine sabotaj yapmaktan bıktıysan pazartesi, perşembe oruçlarına başla veya sofradan tam doymadan kalk. Çok konuşmayı bırak. Çünkü dil günahın kepçesidir. Nefsinin yakıtını kesersen o canavar kediye döner. Aziz yolcum, bu savaş zor. Evet, çok zor. Ama bu savaşın sonunda öyle bir ödül var ki nefsini terbiye ettiğinde o emmare, kötülüğü emreden nefis dönüşür önce levvame, yani kendini kınayan, pişman olan olur. Sonra en zirveye çıkar, mutmain, yani huzura ermiş, tatmin olmuş nefis olur. İşte o zaman o içindeki sabotajcı düşman senin en sadık dostun olur. Artık seni günaha değil seccadeye çağırır. Artık haramdan zevk almaz. Allah'ı anmaktan zevk alır. İçindeki savaşı biter. Barış, İslam gelir. Allah Fecir suresinde o nefse şöyle seslenir. Ey mutmain nefis, sen ondan razı, o da senden razı olarak Rabbine dön. Gir kullarımın arasına, gir cennetime. Kardeşim, bu davet senin için. İçindeki o düşmana teslim olma. Onu terbiye et. Dizginleri eline al. Sen kralsın. Nefsin senin atın. Atına hükmet ve cennete sür. Şimdi bu büyük cihadımızda Allah'tan yardım istemek için ellerimizi açalım. Ey kalpleri ve nefisleri elinde tutan Allah'ım, ben nefsime zulmettim. İçimdeki düşmanla baş edemedim. Yenildim, düştüm. Ama senin kapına geldim. Yusuf peygamberin dediği gibi ben nefsimi temize çıkarmam. O kötülüğü emreder. Ancak senin merhamet ettiğin kurtulur. Rabbim, bana merhamet et. Nefsimin şerrinden, şeytanın vesvesesinden, kendi kendime sabote etmekten sana sığınırım. Bana irade gücü ver. Bana hayır deme gücü ver. Nefsimi emmarelikten kurtar. Mutmain makamına ulaştır. Beni hevasının peşinde koşanlardan değil, senin rızanın peşinde koşanlardan eyle.
İçimdeki savaşı barışa, karanlığı nura çevir. Amin. Canım kardeşim, bu video senin uyanışın olsun. Bugün aynaya bak ve de ki oyun bitti. Artık kontrol bende. Eğer bu uzun yolculuk ruhuna dokunduysa yorumlara nefsime yenilmeyeceğim yazarak sözünü mühürle. Beğenerek ve paylaşarak bu cihadın yayılmasına vesile ol. Bir sonraki sırra yolculukta arınmış ve güçlenmiş bir ruhla buluşmak üzere. En büyük yardımcıya emanet ol. Eyvallah.